Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Bitcoin videosuyla birlikteyiz. Bu videoda Bitcoin için güncel haberlere ve gelişmelere bakacağız. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz, kanala abone olmanız ve videoyu beğenip paylaşmanız. İlginiz ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. Kripto para milyarderi cepleri dolduran Bitcoin tahminini yineledi, yeni tarih verdi. Galaxy Digital kurucusu ve C E O'su Mike Novogratz, Bitcoin, B T C için daha önce hiç görülmemiş seviyelere çıkabileceği yönündeki meteorik yükseliş öngörüsünü yineledi. Öngörüsü için yeni tarih verdi. Galaxy Digital kurucusu ve C E O'su Mike Novogratz, Bitcoin, B T C için daha önce hiç görülmemiş seviyelere çıkabileceği yönündeki meteorik yükseliş öngörüsünü yinelerken, öngörüsünün gerçekleşmesinin bir miktar gecikebileceğini söyledi. Bloomberg'e konuşan ünlü kripto para milyarderi Mike Novogratz, Bitcoin'in iki bin yirmi beş yılına kadar beş yüz bin dolara ulaşacağını tahmin ettiğini hatırlatarak B T C için koyduğu büyük hedefe doğru fiyatın ulaşacağına inanmaya devam ettiğini söyledi. Novogratz, makroekonomik koşulların önemli ölçüde değişmesinden dolayı öngörüsünün gerçekleşmesinin beklediğinden daha uzun bir süre zarfında gerçekleşeceğini belirterek şunları söyledi: Öngörünümün beş yıl içinde gerçekleşmesini beklemiyorum çünkü o zamandan bu yana meydana gelen en büyük değişiklik ve Bitcoin'in altmış dokuz bin dolardan yirmi bin dolarlara düşmesinin nedeni Fed Başkanı Jerome Powell'ın merkez bankacılığı süper güçlerini bulmaya karar vermesi ve faizi yüzde sıfırdan yüzde dördün üzerine çıkaran bir dizi faiz artışıyla enflasyonu kafasına vurmaya başlamasıdır. Olay bu kadar basit. Bu yüzden tüm varlıklar, tüm bağlantılı varlıklar, enflasyondan korunma amaçlı büyüme varlıkları düştü çünkü enflasyonu kafasına vurma sürecindeyiz. Kripto paraların düşmesinin ana nedeni de bu. Bitcoin, an itibariyle on yedi bin doların hemen altında işlem görürken, Novogratz'ın hedefine doğru bir hareket B T C için yüzde iki bin sekiz yüz otuz dörtlük bir yukarı yönlü hamle anlamına geliyor. Şirketler kripto paralara olan güveni zedeliyor. Novogratz'a göre, kripto para kredi sağlayıcısı BlockFi ve Celsius gibi şirketlerin yanı sıra kripto hedge fonu Three Arrows Capital'in üç A C çöküşünün neden olduğu tahribatın ardından sektör daha güçlü bir şekilde ortaya çıktığında kripto paralar nihayetinde toparlanmaya başlayacak. Three Arrows Capital, BlockFi ve Celsius ile kötü yönetilen ya da hileli yönetilen tüm bu şirketler arasında yaşadığımız bu saçmalıkların ardından kalanlar kesinlikle kripto para sektörüne olan genel güveni zedeliyor. Ama bu da geçecek. Tarihin tozlu raflarına kaldırılacaklar. Ve sektörün kendisi, dersler çıkarmış olarak, daha güçlü bir şekilde öne çıkacak. Ve fiyatların yeniden yükselişe geçtiğini göreceksiniz. Diyerek açıklamalarını tamamladı. Umarım bu videodaki bilgiler Bitcoin'de yatırımı olan veya Bitcoin yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.